Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kalanço ciğerle geldim karşınıza. Neden ciğer deniyor arkadaşlar? Bakın şu anda bitkimiz aslında yeşil. Orta kısmında bir kısım pudraları var. Yaprak kenarlarında kırmızı biyeleri var. Fakat bu türümüz arkadaşlar kış aylarında kızardığında bildiğiniz koyu bordo rengi alıyor. Ciğer gibi kızardığı için de halk arasında buna ciğer deniyor. Çok güzel bir türdür. Kalanço ailesine ait bir tür. Bakın şu orta göbeğine baktığınızda yaprakların dip kısmında pudramsı bir yapı vardır. Bitkide saksı değişimi yaparken ellerinize bildiğiniz beyaz bir pudra bulaşır. Birçok arkadaşımız bu türü yeni edindiğinde pudranın bir hastalık olduğunu düşünebiliyor. Ama arkadaşlar merak etmeyin. Bu da dediğim gibi pudralı türlerden bir tanesi. Kesinlikle herhangi bir hastalık belirtisi değildir. Unlu bit zaten pudra tarzı bir şey yapmaz. Benim bu ciğerim çok eski yıllık bir ciğer. Her sene etrafından bol yavru verir. Yavrularını ayırırım. Bakın hatta şurada bir tane de yavrusu var. Şimdi fark ettim arkadaşlar videoya başladıktan sonra. Bakın şöyle diplerinden yeni yavrular vererek her sene bana bol bol yavru veren bir anacım bu. Şu an dikili olduğu saksı 12 litrelik bir saksı. Bakın şöyle kocaman bir ciğer. Hadi şimdi gelin arkadaşlar, hem size bakımıyla alakalı küçük ipuçları vereyim. Hem de küçük saksıdaki ciğerimin saksısını değiştirelim, bakımını yapalım. Bu saksıdaki ciğerim de arkadaşlar aslında küçük gibi görünebilir size. Fakat bu saksıdaki ciğerim de yine benim anaç köklerden bir tanesi. Peki niye küçük diyen arkadaşlarımız olabilir. Çünkü ben bu ciğeri arkadaşlar defalarca kestim, biçtim, çelik aldım. Genelde üretim yaptığım saksılardan bir tanesi bu da. Böyle keserek, biçerek bizler üretim yaptığımız için kestiğimiz zaman haliyle küçülüyor. Bakın yine sedum dam koruklarından bu saksıya düşmüş ve köklenmiş arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim dostlar, bakın. Uç sürgünü düşmüş ve ucundan köklenmeler başlamış. Görüyor musunuz? Küçücük bir yaprak bile hayata tutunmak için çok ciddi bir emek veriyor arkadaşlar. Şimdi ben bu saksımı dökeceğim. Çünkü toprağında vitamin kalmadığını düşünüyorum. Hem toprağını yenileyeceğim hem de size böyle bir bakım videosu çekmek istedim. Arkadaşlar kalanço ciğer gerçekten bakımı çok kolay olan, bizi üzmeyen, her şartta hayatta kalan bir tür. Öyle çok fazla nazı niyazı yoktur. Bakın toprağımın içinden bebekler vermiş, yapraklar da çıkıyor. Onlar çıktığında hemen alıp kenara alıyorum. Benim genelde bütün saksılarım böyle <laughs> arkadaşlar. Bakın.
Bir tane yaprak da burada var. Şöyle görüyorsunuz, bebeklerini yapmış. Hemen ayırıyorum. Genelde çünkü seranın içinde ister istemez sulama yaparken, ilaçlama yaparken birçok tür yaprak kopuyor, dalı kırılıyor. Ben de elime geçen yaprakları saksıların içine öylesine gelişigüzel atıyorum. Onlar da orada kökleniyorlar arkadaşlar. Çok zor bir bakımı yok zaten sukulentlerin, biliyorsunuz. Fakat birçok arkadaşın gözlerini korkutmuşlar. Hani sukulent bakmak, kaktüs bakmak çok zordur diye. Aslında emin olun, sukulent bakmaya başladıktan 3-5 ay sonra bakımlarının çok çok kolay olduğunu ve sizi üzmeyeceğini görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, bakın bu benim eski bir köküm. Ana kök şurası ve ben ana kökten sürekli kelle alarak üretim yaptığım için bakın kellesini almışım. Satmışım herhalde, kellesini bulamadım. Şöyle göstereyim bakın. Ana dalı kesmişim arkadaşlar ve kestiğim yerin etrafından bakın yavrular vermiş. Yine bu taraftan bir sürü yavrular vermiş. Bu şekilde örneğin şu kadar olan bir yavruyu arkadaşlar buradan keserek başka bir saksıya ektiğinizde çok kolaylıkla üretim yapabilirsiniz. Ben şimdilik öncelikle şunun saksındaki toprağın tamamını dökeceğim. Çünkü bu toprak yaklaşık 2 yıldır hiç ellenmedi. Haliyle gübre falan da kalmamıştır. Bu toprağı ayırıyorum arkadaşlar. Yeni güzel bir sukulent toprağı hazırladım. İçinde solucan gübresi var. Bitkimizin ihtiyaç duyabileceği her şey var bu toprağın içinde. Hemen toprağımı dolduruyorum. Bakımına gelelim arkadaşlar. Bütün kalançolar, krasulalar daha bol güneş severler diğer echeveryalara göre. Güneş gördükçe ve üşüdükçe de çok güzel kızarırlar. Sizin de eğer ki kalanço ciğeriniz varsa güneş gören bir yerde olmalı. Günlük hiç yoksa arkadaşlar en az 5-6 saat güneş görmeli. 5-6 saatten aşağı güneş görürse kalançonuz sağlıklı olmayacaktır. Şekli bozulacaktır. Bakın şu ana kökte arkadaşlar bir problem oluşmuş. Şurada. Şimdi hemen ona bakacağım. Hatta şu yavruları da ayırayım arkadaşlar. Daha güzel olur tekli tekli. Hemen şu çürük olan kısmı buradan almam lazım ama çürük olan kısmın üstünde de bebekler var. Şöyle yapacağım artık. Bakın. Bebeğin altı çürümüş arkadaşlar. Şu çürük olan kısmı sadece temizleyeceğim. Evet, çürük olan kısım burasıydı bakın. Orada bir kök boğaz çürümesi yaşanmış. Şu köklerde herhangi bir problem yok. Evet, şöyle bakıyorum. Bakın şu kısımlarda pudraları görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Yine de şöyle şu kısımlara da bir göz atalım ki çürük olan yeri varsa keselim. Bu eski kökü kesmiyorum ki eski kök daha güçlü olduğu için bebeklerin daha hızlı büyümesini sağlıyor.
Genelde ben eski kökleri pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Kesmeyi sevmiyorum. Hani toprağın içinde kalan kısmını muhafaza ediyorum. Onlar da bana o kadar çok bebekler veriyor ki. Hemen bunu buraya ektim. Bu kesmiş olduğum köklü olan çeliklerimi de yine aynı saksıya ekeceğim. Burada yaşamaya devam etsinler. Şöyle hemen bu bebeklerin de köklerini temizleyeceğim. Daha sonra arkadaşlar öncelikle saksımı sabah güneşi gören bir yere çıkaracağım. Daha sonra biraz daha güneşi arttıracağım. Yavaş yavaş güneş görmesini arttırarak, güneşe alıştırarak çıkaracağım bitkimi. Kökü çürümüştü arkadaşlar ama göbeği var. Köklenecektir. Bakın çürük olan yerini kesiyorum ve ekiyorum. Hiç problem etmez. Az önce size göstermiştim. Küçücük bir parça bile köklenmiş. Bakın az önceki köklenen neredeydi? Şuradaydı bakın. Tekrar göstereyim görmeyen arkadaşlarım için. Bakın arkadaşlar aslında ortasında bir yaprak var ve küçük bir yaprak var. Ve bakın köklerini çıkarmış. Şöyle kamera umarım gösterebiliyorumdur. Şöyle hemen onu da buraya ekeceğim. Toprağın her zaman sukulent bakımı yaptığımız gibi arkadaşlar kurudukça su veriyoruz. Ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü Lucia zaten bakımı en kolay olan türlerden bir tanesidir. Gördünüz az önce benim bahçedeki Lucia'm devasa oldu. İsterseniz eğer ki siz de benim gibi üretim yapıyorsanız, satış yapıyorsanız o Lucia'yı kesebilirsiniz. Kestiğiniz yerden birçok yavru alabilirsiniz. Ben normal anaç olan sukulentlerimi keserek üretim yapıyorum. Ama kendime ait olan bazı bitkileri kesmeye kıyamıyorum. Bahçede gösterdiğim Lucia'mda kesmeye kıyamadığım bitkilerimden. Çünkü gerçekten çok gösterişli, çok devasa bir tür. Bilmiyorum sizler de bazı türlere eliniz gitmiyor mu ki biliyorsunuz ben elimde hep bıçakla, bağ makasıyla gezerim. Her tür keserim ama bazı türleri keserken içim sızlıyor ya da kesmeye elim varmıyor diyebilirim arkadaşlar. Kalanço ailesini ben kendim çok seviyorum. Bilmiyorum sizler sever misiniz? Ama Kalanço ailesi gerçekten çok gösterişli bir ailedir. Ve Kalanço ailesinde şöyle bir özellik var arkadaşlar. Her türün yaprak şekli farklı, çiçek şekli farklı. Normalde mesela sedumların çiçek şekli hep sarı yıldız gibidir biliyorsunuz. Çok hani çiçek rengi ayrı olan çok az türü vardır. Ama kalançoların öyle değil. Çiçek şekilleri farklı, yaprak şekilleri farklı, büyüme şekilleri farklı. Hatta kalançonun da aile üyeleri içinde farklı bakımlar isteyen, farklı güneşler seven türleri var. O yüzden kalançolar bana farklı bir aile olarak geldiği için ben kendi adıma kalançonun birçok türünü yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım sizler de seviyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz biraz kısa olacak. Zaten bakımı kolay bir bitki olduğu için çok da ekstra bir bilgi vermedim ama zaten ekstra bir şey de yapmıyoruz hani bu türün bakımında. Bugünlük videom bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.